Eğer bak aklınızı kullanabiliyorsanız diyor Hz. Musa. Demek ki akıl kullanmak çok önemli. Akıl. Derin düşünmek çok önemli. O doğunun da batının da ve bunlar arasında bulun, olan her şeyin Rabbidir dedi. Firavun dedi ki and olsun bir de yemin ediyor. O da onun da kendine demek ki küfrün de yemini var. Kafirane yemin de var. Andolsun benim dışında bir ilah denecek olursan seni mutlaka hapse atacağım. Demek ki Mehdi'ler hapse giriyorlar. Demek ki Mehdi'lerin karşılaşacağı e, olaylardan bir tanesi de hapis. Hazreti Yusuf nasıl hapse konduysa Hazreti Musa'yı da o devrin Deccal'i hapse atmakla tehdit ediyor. Evet. E, Rivayete de Mehdi'nin hapse gireceği belirtiliyor. İnşallah. Değil mi? Ga gaip o lakabı da oradan geliyor zaten gayip. Kaybolan. İnşallah. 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 Musa dedi ki sana apaçık bir şey getirmiş olsam da mı? Buna rağmen mi de hapsedeceksin diyor. Yani açık delil göstersem, ispat etsem de mi diyor. Firavun dedi ki eğer doğru söylüyorsan onu getir. Ya adamın yine de burada böyle bir psikopatın demokrat yaklaşması çok şaşırtıcı. Yani tarihin en azılı psikopatı ama demokrat yaklaşıyor. Aslımızın firavunlarında bu demokratlık yok. Ya yani şu firavunun demokratlığını göstermiyorlar. Bak o gene getir bak ispat etti göster diyor. Değil mi Evet. Asrımızı, firavunları hiç konuşmayacaksın diyor. Hiçbir şekilde de çıkarttırmayız, hiçbir şekilde de söyletmeyiz diyor. Aklına da getirmek, söyletmem de konuşturtmam da diyor. Kapanışı yap sen. Ben sonra devam edeceğim inşallah. Evet. Bizi yarın 22 22.00'dan itibaren Harun Yahya TV, Mavi Karadeniz Radyo, Çay TV ve Kanal Avrupa'dan takip edebilirsiniz. Evet. Ne yapalım? Bir ayet daha okuyayım. Firavun dedi ki eğer doğru söylüyorsan onu getir. Bunun üzerine asasını bıraktı. Bir de ne görsünler? O açıkça bir ejderha oldu. Yani Darwinist fikri, evrimci fikri yerle bir ediyor. Bak o zamanın Darwinisti onu yaratılışı ispata davet ediyor. Ve yaratılışı o ispat ediyor orada. Evet, i̇nşallah. Ama şu anın Darwinistleri, materyalistleri değil ispat, değil anlatım, Değil mi? Değil bir kitap basmak, değil bir yere bir kitap göndertmek, adını bile söyletmiyorlar. Evet. Bu da ahir zamanın şiddetini gösteriyor. Evet. Bak firavun devrindeki özgürlük bile yok şu an. Elini de diyor e, kalbinin üstüne doğru sokuyor. Bir de ne görsün diyor. Çıkarttığında o bakanlar için parlayıp, parla, hem parlıyor hem de aydınlanmış diyor. beyaz. İnşallah. Firavun bunu görünce çevresindeki önde gelenlere bu dedi. Doğrusu çok bilen bir büyücüdür. Kendisi de büyücü olduğu için olsa olsa herhalde büyücüdür diyor. Çünkü o da hipnoz, esprismusma ve manyetizmanın evinde istidracı harikalara mazhar olan bir derece. Her zaman delice'nin ufa ufak derece.